Merhabalar arkadaşlar. Bir de orijinalden dinle serimize devam ediyoruz. Sayfa 10, 23 ile 24'ü çözeceğiz. Şimdi soru 1'den başlayalım arkadaşlar. Soruların çözümüne ufak bir türev tekrarda yapmış oluruz beraber. Şimdi arkadaşlar burada bir türev alma olayımız var. Türev fonksiyonunu bulunuz. Şimdi türevi ufak bir tekrar yapalım. Türev neydi? Bir x'li bir fonksiyon türevi nasıl alınır? Atıyorum burada x küp var ya, x küpün türevinden bir olayı anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar öncelikle buradaki üs aşağıya çarpım olarak iner. İndirdim üssümü aşağıya. O zaman türev diyorum. Şu anda türev alıyorum. 3'ü aşağı indirdiğim zaman çarpı x üzeri x'in üssü 1 azalır diyerek türevimi alabiliyorum arkadaşlar. 3x kare benim x kübümün türevi. Yani bu fonksiyonun komple türevini alabilmek için bu ifadelerin ayrı ayrı türevlerini alabilirsiniz arkadaşlar. Peki o zaman f türev x'i yazmaya başladık. 3x kare <clears throat> dedik. Aynı mantığı burada da görebilmek için arkadaşlar şöyle onu da şurada açıklayalım. X üzeri eksi 2 yazabilirim 1 bölü x kareyi. <clears throat> Buradan da eksi 2'yi başa alırsam eksi 2 çarpanımız var. X'in üstünü 1 azaltırsam, dikkat et 1 azalttığımda eksi 1 yazma. Eksi 3 olacak arkadaşlar. X üzeri eksi 3. Bu da bu şekilde. Hatta bunu da şöyle yazalım. Buraya yazmış olalım. Çarpı x üzeri eksi 3. Tamam. Şimdi 1 bölü kök x'i yazacağım. 1 bölü kök x'i de hop şuradaki boşlukta yapalım. Arkadaşlar 1 bölü kök x ya da dur bir saniye. Şurada başka bir yere yapalım. <clears throat> Şuradaki kısmı yapalım. Kök x'in türevini alıyorum. Arkadaşlar kök x demek bunun üslü versiyonu x üzeri 1 bölü 2 demek. X üzeri 1 bölü 2'nin türevi demek arkadaşım. 1 bölü 2 at başa. 1 bölü 2 yani üssü başa koy. Çarpı üssü 1 azalt x üzeri eksi 1 bölü 2. Yani bunun kısaca zaten kök x'in türevini kesin net olarak hızlı bir şekilde alıyor olman lazım. Buna da kısa olarak şunu diyebilirim. 1 bölü 2 kök x'tir cevabı diyebilirim. <clears throat> Burayı düzenleme yaptıktan sonra. Peki şurada artı 1 bölü 2 kök x geldi. Şurayı biraz düzenleyelim. Düzenlenmeyen kısmı 3x kare eksi 2 bölü x küp artı 1 bölü 2 kök x. Sadece türevini al diyor. Sadece türevini aldım arkadaşlar. Bu şekilde çözümü buldum. <clears throat> Şimdi soru 2'deyim.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. Fx eşittir x küp artı 2x diye bir fonksiyonum, gx fonksiyonum var. Şimdi h fonksiyonunun türevini istiyor. Bakarsanız. Şimdi h'ın türevi demek şu sağ taraftaki f artı g'nin türevi demek. Her iki tarafın türevini almak demektir bu. H'ın türevi, buranın da türevini alacaksın. Peki şu f artı g fonksiyonunun türevi nedir? F artı gx'in gösterimi nedir arkadaşlar? Aslında bu fonksiyonlarda şu şekilde gösterim yapılabilir. Fx artı gx diye bir gösterim yapılabilir. <clears throat> İşte bunun türevini alacağım. Bunun türevi de ufak bir türev tekrarı yaptıysanız eğer ayrı ayrı bu fonksiyonların türevini alabilirim. Yani f türev x artı g türev x diyebilirim arkadaşlar. O zaman h türev x'in eşiti neymiş? F türev x artı g türev x. Tamam. Şimdi o zaman f türev x'i yazalım. Şunun türevi neymiş? Türev alıyorum. 3x kare artı 2x eksi 3 diyebilirim. O zaman hemen buraya monte ediyorum. 3x kare artı 2x eksi 3. <clears throat> Sonra bir de yanına gx'i artı olarak ilave yapacağım. Tabii gx'in türevine ihtiyacım var. Yine türev alıyorum. 2 ile 3'ü yani 2 çarpanını aşağı indiriyorum arkadaşlar. 3 ile çarpıyorum. 6x eksi x'in türevi arkadaşlar burada direkt 1 yazabilirim ama şunun üssünü başa geçirdiğini 1 olarak yazacağını, sonra yanındaki x üzeri 1'in x üzeri 0'a dönüştüğünü, 1 çarpı x üzeri 0 olduğunu görmen gerekiyor. Sabitin türevi zaten 0 arkadaşlar. <clears throat> Peki burada bir 1 var. O zaman burayı ilave edelim. 6x eksi 1. Şimdi bunları toplayacak olursak arkadaşlar buradaki eşitlik ne çıkıyormuş? 3 tane x karem var. 2x 6x'i toplarsam artı 8x eksi 4. <clears throat> H türev x bu. H türev x'e 1 koy diyor. O zaman 1 koyalım. 3 artı 8 eksi 4'ten buradan 11'den 4 çıkarsa cevabım 7 olmuş oluyor. <clears throat> Evet, soru 3'e geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada fx fonksiyonu vermiş. F'in türevi 10'a eşit diyor. O zaman ne istiyorsa ben onu yapıyorum. F'in bir türevini alalım öncelikle. F türev x ne demek? Öncelikle şuraya bakıyorum. 2'yi başa atıyorum. Buradaki a sayısı sabit sayı gibi düşünüyorum arkadaşlar. 2'yi başa at.
2ax. <clears throat> Tabii x'in üstünde dikkat et, 1 azalttım. Şimdi burada 4 üzeri 1 var. 1'i aşağıya çarpı olarak ilave ettim. 4 çarpı 1 çarpı x üzeri 0 geldi. Sabitin türevi de zaten 0 arkadaşım. Peki buradan f türev x'i şöyle güzel güzel yazalım. 2ax artı 4'müş. <clears throat> Şimdi burada f türevde 1 yazdığım zaman x yerine 1, x yerine 1 yazdığım zaman onu görüyormuşum. Yazalım. 2a artı 4 10'muş. Buradan 2a eşittir 6'ymış. A eşittir 3'müş arkadaşlar. <clears throat> Evet, geçiyorum. Soru 3 de bu şekildeymiş. Soru 4'teyim. Şimdi bu sorumuzda n pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Fonksiyonu için f türev 2 eşittir 6 olduğuna göre. <clears throat> Şimdi x üzeri n bölü n, bunun türevini alacağım. N'ler bir sabit sayı olarak düşünüyorum. Tabii n pozitif tam sayı. O zaman f'in türevini almaya başlayalım. F'in türevi x. Dikkat edelim arkadaşlar. Üssü yana çarpı olarak atıyorum. N çarpı x üzeri x'in üssünü 1 azaltıyorum. X üzeri n eksi 1 bölü n. Buradan arkadaşlar artı. Şimdi ikincinin türevini alıyorum. Bunun türevini aldım. Şimdi bunun türevindeyim. Üssü aşağı çarpı olarak indir. N eksi 1 çarpan çarpı x üzeri n eksi 1. Şuradaki üssü 1 azalt. X üzeri n eksi 2 olsun. 1 azalttım. Şuraya bir eksi 1 ekledim yani. Peki bölü aşağıda da n eksi 1 var. <clears throat> Şimdi bunlar sadeleşti mi? Sadeleşti. O zaman f türev x'i biraz daha güzel bir halde yazabilirim. Tamam. Şimdi f türevde 2 yazmam gerekiyor. 6 çıksın. Buralara 2 yazacağım. Buralara 2, buralara 2 yazmam gerekiyor. 2 üzeri n eksi 1 artı 2 üzeri n eksi 2 eşittir 6 olmalı. Bu denklemde n'yi bulacağım? Arkadaşlar bunların üslü olan ifadelerini 2n gibi şöyle 2n kısmını ayırarak yazarsam şöyle 2n çarpı 2 üzeri eksi 2. Sonra 2n parantezinde burası 2 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 4 getirecektir. Ortak parantezde 6. Şurayı 2 ile genişletirsem 3 bölü 4 ile karşılaşıyorum. 2n eşit çarpı 3 bölü 4 eşittir 6 ise buradan sadeleştiririm 2. 2n eşittir 8. Bundan sonrası arkadaşlar 2 üzeri 2'nin hangi kuvveti 8'dir dediğimde 3 der gibi olduğunuzu duyar gibiyim arkadaşlar. <clears throat> Peki bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı.
Arkadaşlar soru 5'teyim. Ama arkadaşım dur. Dur. Ve bu soruyu önce sen çöz. Önce sen çöz. Ondan sonra arkadaşlar videoyu durdur. Ondan sonra benim çözümüme bak. Eğer çözemediysen benim çözümüme bak arkadaşım. Peki şimdi <clears throat> farklı bir kaleme geçelim. Şöyle mavi olsun. N pozitif tam sayı olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş. Biraz karmaşık verilmiş. Fonksiyonu için f türev 1. Şimdi bu fonksiyonun türevini alacağım. F türev x bakalım nasıl alınıyor. Şimdi n dediğimiz şu üssü başa geçir. O zaman bir tane daha n çarpanı vardı. Bunlar beraber çarpılınca n kare oldu. X'in üssünü 1 azalt. N eksi 1 artı. Zaten şunun türevini az çok artık biliyoruz 4. Sabitin türevi zaten 0. Tamam. Bunu biraz düzeltirsem f türev x eşittir n kare x üzeri n eksi 1 artı 4. F türev 1. F türevde 1 yaz diyor. Yazalım 1'i. F türev 1 eşittir. X yerine 1 yazacağım. X yerine 1 yazarsam n kare çarpı 1'in her türlü kuvveti zaten 1'di arkadaşlar. Dolayısıyla n kare çıkmaya devam edecek. N kare artı 4 eşittir 29'dan. Çünkü f türev türevde 1 yazdığım zaman 29'u görüyormuşum. Buradan n kare eşittir 25. N de artı eksi 5 ama n pozitif bir tam sayı dediğine göre arkadaşlar n'i 5 olarak alıyorum. <clears throat> Geçtim soru 6'ya. Arkadaşlar yine dur. Durdur videoyu. Önce sen çöz. Önce sen çöz. Ondan sonra arkadaşlar beni dinle. Peki. Burayı da farklı bir kalemle yapmış olalım. Turuncuya geçelim. Şimdi fx fonksiyonumuz bu. F türev 101 diyor. F türev. Önce bir türevi bulalım. Türev ne? F türev x diyelim, başlayalım. Üssü aşağı indir. 3 çarpan olarak geldi. X'in üssünü 1 azalt. X kare. Tamam. X karenin türevini alıyorum. 2'yi başa at. Çarpı. X'in üssünü 2'yi 1 azalt. Tamam. Artı x'in türevi burada da x'in üssü 1'i başa geçir. X'in üssünü 1 azalt. X üzeri 0. Sabitin türevi 0. Biraz ayrıntılı anlatıyorum arkadaşlar. Çok zor türev almayı bilenler, yani türev almayı bilmeyenler, çok zor alanlar bu şekilde ayrıntılı çözümünü de görsün. Şimdi o zaman türevimizi biraz daha düzenli yazalım. Artı 2x artı 1. Şimdi türev Tabi burada şunu unutmuşum. Bölü 3 kavramı da var arkadaşlar. Burada bölü 3 dediğimde 3'ler birbirini sadeleştiriyorlar. Şöyle bir düzeltme yapalım. Peki bu üçler birbirini sadeleştirdi. Yani burada hiçbir şey kalmadı. Arkadaşım o zaman bu neyin açılımı? Neyin açılımı? Neyin açılımı? X artı 1'in açılımı dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. X artı 1'in tam karesi. Peki o zaman türevde şimdi 101 yazacağım. F türev 101 dediğimde karşıma 101 koyduğumda arkadaşlar x yerine 101 koyduğumda bir fazlası 102'ye gidiyor. 102'nin karesi. Peki f türev 100 koyduğumda arkadaşlar şuraya yine 100 koyarsam arkadaşım burası da 101'in karesi. Bunları birbirinden çıkar mı diyor? Çıkar diyor. O zaman şöyle mi diyeceğim? Şunun ikisi çıkarırsam 102'nin karesi eksi 101'in karesi. O zaman bunları iki kare farkından şöyle yazabilir miyim? Bunlar aslında 102 eksi 101. Payda tabanlarını önce bir çıkarırım. Sonra çarpım tabanlarını ondan sonra toplarım arkadaşlar. 102 eksi 101, 102 artı 101. Buradan arkadaşım zaten bu kısım 1. Bu kısımda 203. Cevabım 203 olmuş oluyor. Aynı zamanda iki kare farkını da iade etmiş olduk. Tam kare açılımını ufak bir tekrar etmiş olduk. <clears throat> Soru 7'ye geçtim. Kalemimizin rengini değiştirelim. Aşağıda gerçel sayılar kümesinde f ve g fonksiyonu verilmiş. Tamam, f fonksiyonumuz var, g fonksiyonumuz var. F'ten g'yi çıkar diyor, türevini al diyor. Şimdi arkadaşlar burada ayrı ayrı türevler de alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ya da komple f'ten g'yi çıkarıp da türev de alabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Yine bu f eksi g x dediğim şeyi şöyle bir ayrıntılı yazmak istiyorum. Bu aynı zamanda fx eksi gx olarak yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla bunun türevini almak demek şu ifadenin şöyle türevini almak demek. Bu türev demek arkadaşlar ayrı ayrı şu fx ve gx'in türevleri alınacak demek. O zaman f türev x, g türev x olmuş oluyor. Buradan f türev x'e ihtiyacım var. Türev alıyorum arkadaşım. Alalım türevi. X karenin türevi, artık biraz daha hızlıyım. 2'yi başa indir. X'in üzerini 1 azalt. Artı 4a'lı bir çarpanım var. X'in üzerine başa, x'in üssünü başa çarpı olarak geçir. 4a çarpı 1. X üzeri 0. X üzeri 0 artık yazmıyorum. Sabitin türevi 0 diyorum arkadaşlar. Peki aşağıdakinin türevini alalım. X küpün türevi 3'ü başa indir. X kare üssü azalt. Peki ax kare 2'yi başa indir. 2 çarpı a olsun. X üssünü 1 azalt. Artı 4 arkadaşım.
Peki o zaman 2x üzeri 1 artı 4a dedik. Buradan da türevi aldık. Bakalım şimdi ne yapmamı istiyor bunları? Birbirinden çıkar diyor. Şimdi bu işlemleri çıkaracağım. Önce f türevi yazıyorum. Yani şu yukarıdaki alınmış türevi yazıyorum. 2x artı 4a. Peki şimdi bir de gx'i eksili bir şekilde yazıyorum. Dikkat et, eksi parantezinde yazıyorum. 3x kare artı 2ax artı 4. Peki o zaman ben burada şu eksiyi açarsam nasıl bir şeyle karşılaşıyorum? 2x artı 4a eksi 3x kare eksi 2ax eksi 4. Tamam. Şimdi o zaman şurayı ufak bir düzenleme yapalım mı? Eksi 3x kareyi şöyle bir baştan yazalım. Eksi 3x kare artı 2x eksi 2ax artı 4a eksi 4. Tamam. Şimdi o zaman fonksiyonu buldum. F eksi g'nin türevini buldum. Şimdi o türevde 1 yaz diyor. Şimdi türevde 1 yazalım ve 7'ye eşit. 1 yazarsam burası eksi 3 artı 2 eksi 2a artı 4a zaten vardı. Eksi 4. Burası 7'ye eşit olacakmış. Tamam. Burayı düzenleme yaparsam 4a, 2a buradan bir eksi 2a ile topladığım zaman 2a geldi. Eksi 3, eksi 7, eksi 7'ye 2 eklersem eksi 5 geliyor arkadaşlar. 7. Buradan 2a eşittir 12. A eşittir 6 olmuş oluyor arkadaşım. Bu da 7. sorunun çözümüydü. Peki tekrara devam. Türev tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan işe yaraması için önce videoyu durdur ve kendin çöz. Türevi tekrar et kafanda. Benim çözmem, beni izlemen sana ekstra bir fayda sağlamaz. Sadece hiçbir şey bilmiyorsan az çok böyle çözüm tekniği geliştirirsin ama eğer konuyu biliyorsan, hatırlatma için açmışsan lütfen soruyu önce sen çöz. Peki. Şimdi farklı bir renkteyim. Bu sefer bordoyu seçelim. Peki fx fonksiyonu. Şimdi fx fonksiyonunu önce bir yazalım mı? Bu toplam formülünü birazcık yad etmemiz lazım. Toplam formülü ne demek? Toplam formülü şu demek arkadaşlar. Önce k yerine 1'den 4'e kadar tüm sayıları yaz. 1 sayısını k yerine yazıyorum. 1, 1 yazıyorum. 1 çarpı x üzeri 1. Sonra 1 ile 4 arasındaki tüm sayıları yazmaya devam ediyorum. Şimdi 2 yazıyorum. 2 x kare. Şimdi bir de 3 yazıyorum. K'lar yerine 3 yazıyorum. 3x küp. K'lar yerine en son 4 yazıyorum. 4x 4. O zaman arkadaşlar en son haliyle bu terimler çıktı.
Peki toplam işareti aslında ne işe yarıyor? Bu bulduğun sayıları topla, sonuç buna eşittir demek istiyor. Tamam, o zaman fx'in ben neyini buldum? Eşitini buldum. X artı 2x kare artı 3x küp artı 4x üzeri 4. Peki o zaman şimdi türev alacağım. F türev 1. Öncelikle f türev x'i bir alalım. Bunun türevine 1. Bunun türevine 2'yi başa geçir. 2'yi de çarp 4. X üzerine 1 azalt 1. Artı 3'ü başa at. 3 ile çarp 9x kare. 4'ü başa at. 16x küp. Peki f türev 1 yazdığında sonuç ne çıkacak acaba? Bir bakalım. 1 artı 4 artı 9 artı 16. Bunun toplamı 25. 5 de buradan eklersem cevabım 30 olmuş oluyor arkadaşlar. Peki soru 9'dayım. Devam ediyoruz. Kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu aşağıda verilmiştir diyor. 1 bölü x şimdi türev almamı istiyor. Türevde 1 ve eksi 1 ifadelerini yazmamı istiyor. O zaman türevi önce bir fonksiyonu şöyle düzgün bir halde yazalım. Fonksiyon aynı zamanda şuna eşit. X üzeri eksi 1 diyebilirim 1 bölü x'e. Diğerine x üzeri eksi 2 diyebilirim. Bula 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 bula. X üzeri eksi 10. Tamam. Şimdi o zaman f türevi alacağım. Bunların tek tek türevini alacağım. F türev x'e geliyorum şimdi. Şimdi x üzeri eksi 1'in türevi nasıl alınır? Eksi 1'i başa at. Eksi 1 çarpı x üzeri üssü 1 azalt. X üzeri eksi 2. Aynı şeyleri yapıyorum. Eksi 2'yi başa atarsam eksi 2 çarpı x üzeri eksi 3. Devam ettiğim zaman eksi 3 çarpı x üzeri eksi 4. Tamam, bunlar böyle devam ediyor eksi şeklinde. Bla bla bla. Eksi 10. Şunun şimdi türevini alıyorum. Eksi 10 çarpı x üzeri eksi 11. Tamam. Şimdi burada ne yapmamı istiyor? Önce bir eksi 1 yaz diyor. Eksi 1 yazalım. Eksi 1 yazdığımda dikkat et, eksi 1'in karesi geliyor. Şöyle yapalım. X eşittir eksi 1 için diyelim. Şimdi eksi 1 yazdığımda eksi 1'in karesi 1'dir. Buradan eksi 1 çarpanı vardı zaten. Eksi 1 geldi. Eksi 1'in küpü yani tek kuvveti eksi 1'dir. Burada eksi 2 ile çarpıldığında artı 2'dir. Burada yine eksi 1'in pozitif değer olduğunu görüyorsunuz. Eksi 3 ile çarpılırsa eksi 3 geliyor. Artık mantığı anladım. Tek sayılar eksi geliyor. Çift sayılar artı geliyor. Artı 4 gibi devam ediyorum. En son çift sayımızla bitiyoruz. Yani artı 10 olduğunu söyleyebilirim. Tamam, bu böyleymiş. Şimdi bir de x eşittir 1 için yazalım. X eşittir 1 için yazarsam full buradaki Katsayıları gömeceğim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, nokta nokta nokta, eksi 10. Tamam, bunların ikisinin farkı mı diyor. Fark demek bakın bu aşağıdakinin çıkarılmış versiyonunu soruyor. Şuranın önüne eksi koy diyor. Buranın önüne eksi koyup toplamak demek değil mi? Aynı şey. F türevi 1'in ki buldum. F türevi 1'in önüne eksi koy ve topla demek de aynı şey. Bunu önüne eksi koyarsam bu işaretlerin hepsi artıya döner mi? Döner. Bunları şöyle toplar mıyım? Toplarım. O zaman topladığımda dikkat et, artı 1 eksi 1 gidiyor. Tek kuvvetlerin hepsi gidiyor arkadaşlar. Geriye ne kalıyor? 2'ye 2 4. Burada şöyle 4'e 4 geliyor 8. Yani arkadaşlar burada şu şekilde 4, 8 diye 4'ün katları olan sayılar geliyor. En son 20'de bitiyor. Bunların toplamını 4 parantezine alırsam ardışık toplamlar formülünden 1 artı 2 artı nokta nokta 5 diyebilirim. 1'den 5'e kadar sayıların toplamını nasıl buluyordum? N çarpı n artı 1 bölü 2, n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüm vardı benim. Oradan bulabiliyordum. 4 çarpı 4'üm zaten burada var. İçerideki formüle bakalım. 5 çarpı 6 bölü 2. Tamam. Bu formülden ne çıkıyor? Şunu sadeleştirirsem şöyle 2 gelirse. Buradan 30'a 2'yi çarparsam 60. Evet. Soru 9'un çözümü de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet. Soru 10'la devam ediyoruz. Peki f artı g fonksiyonumuz verilmiş. G'nin türevi verilmiş. F'in türevi soruluyor. O zaman biz bir türev almaca yapalım. Buradan her iki tarafın türevini alalım. Bu da bir yöntemdir. Her iki tarafın türevini alma. O zaman f artı g'nin türevi nedir? Bunun daha önce nasıl yazıldığını biliyorsunuz. F türev x artı g türev x diyebiliriz. Buradan sağ tarafın türevi nedir? 2x artı 5'tir. Buradan gx'in türevi dediğimde 4x artı 6 demektir. 4x artı 6 diyorum, yerine yazıyorum bana verilen bilgiyi. O zaman fx'i bulmam gerekiyor. F türev x artı dediğim 2x artı 5. Şimdi bu ifadeyi sağ eksi olarak attığımda f türev x neye eşit? Eksi 2x eksi 1 çıkıyor arkadaşlar. Peki devam. Soru 11'deyim. Son iki sorum kaldı. Peki başka bir renge geçelim. Neye geçelim? Açık yeşil olsun. Şimdi ax küp artı 2x kare yine bir fonksiyon verilmiş. F1 ve f türev 1'i soruyor. O zaman f türevine ihtiyacım var benim. F türev x dediğim şey, şunun türevini alalım. 3ax kare artı 4x artı 4. Artık hızlı türev aldım.
Şimdi burada fonksiyonda bir 1 yazmam gerekiyor. F1 dediğim şey ne? Bir yazalım. 1 yazarsam A gelir. 1 yazarsam artı 2, artı 4, artı 1. Şimdi bunları topladığımda A artı 2 artı 4 artı 1. Tamam. Burada da ilave f türev 1. F türev 1. Şurada x yerine 1 yazdığımda ne geliyor sonuç? X yerine 1 yazarsam 3a artı 4 artı 4 geliyor. Tamam, bunların ikisini topladığımda işte arkadaşlar bu f1 fonksiyonu. Burası da f türev 1 fonksiyonu. İkisini topladığımda sonuç 27 edecekmiş. Tamam, şuraları bir düzenleyelim. A artı burası 7. Burada da 3a var. Artı 3a var. Artı 8. Buradan eşittir 27. Buradan 4a artı 15 eşittir 27. Buradan 4a eşittir 12. A eşittir 3 gelmiş oluyor arkadaşlar. A'nın değerini bu şekilde bulabiliyorsunuz. Son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuza geldik. F türev 1'in mutlağı ve f1'in mutlağı diyor arkadaşım. O zaman ben önce bir f türevi bir yazayım. F türeve ihtiyacım var. Hemen x küpün türevi nedir? 3x kare artı kx karenin türevi nedir? 2kx. 4x'in türevi nedir? Artı 4. Sabitin türevini zaten almıyorum. 0. Sonra diyorum ki türevde 1 yaz. Türevde 1 yazarsam f türev 1 ne olur? F türev 1 1 yazarsam 3 artı 2k artı 4 olur. Peki o zaman bir de f1'i bulalım. F1 neye eşit? 1 yazarsam 1 artı 2k artı 4. Şunları biraz düzenleyelim. 7 artı 2k geldi. Buradan ne geldi? 2k artı 5 geldi. Tamam. Bir işlem hatası var mı? Bir bakalım. F türev 1 dediğimde bakayım. F türev 1 dediğimde ne geliyor? Arkadaşlar burada şunu yanlış yazdık. Şunu normal fonksiyonda yerine yazdığımız zaman burada normal fonksiyonu ben türevde yerine yazmışım. Ufak bir yanlışlık yaptık. Fx fonksiyonu şurada 1 yazdığım zaman 1 gelir. Buradan da 1 yazdığımda k gelmesi lazım. Buradan 1 yazdığımda 4 gelmesi lazım. Tamam. Şimdi o zaman işlemimize devam edebiliriz. O zaman arkadaşım şöyle yapalım. Burada en son k artı 5 geldi. Şimdi bu iki değerin mutlaklar birbirine eşitmiş. O zaman 7 artı 2k'nın mutlağı ile k artı 5'in mutlağı birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> güzel bir mutlak hatırlatması yapacağız. Mavi kalem alalım. Bunların ikisinin mutlağı Ne oluyor? Şöyle değerlendirilebilir. Arkadaşlar ikisinin mutlağı ya bu mutlakların içi birbirine eşit olacaktır. 7 artı 2K eşittir K artı 5 olacaktır. Ki buradan çözüm yapalım. K eşittir eksi 7 karşıya geçerse eksi 2 geliyor. <clears throat> Yine burada bir işlem hatam var mı diye bir bakıyorum. Arkadaşlar şurada işlem hatamı görüyorum galiba. Şurada bir <clears throat> fonksiyonda 1 yazarken yine orada bir sıkıntı yaşamışız. Şurada 1 yazdım. Şuradaki 1'i görmedik. Buradaki 1'i görmemişiz. Oradan 4 ilave şurada bir 1 sayımız daha var. Yani şuraya artı 1 daha eklersem şu eleman 6 olacak. K artı 6. Bu eleman da K artı 6. Yani şöyle burası da K artı 6 olmuş oluyor. Şimdi işlemi biraz daha bu şekilde düşünelim. Şöyle şurası 6. 6'yı karşıya atarsam 7'den 6 çıkarsa <clears throat> 2K şöyle K'yı bu tarafa atmıştık. 2K'dan K çıkarsa K demiştik. 7'yi o zaman sola atalım, sağa atalım. 6'dan 7 çıkarsa eksi 1. K eşittir eksi 1. Tamam. Şimdi o zaman 1 de bu birinci şıkkındı. Şimdi ikinci şıkka bakalım. İkinci şıkta da 7 artı 2K yani şu mutlaklardan birisi diğerinin eksilisine eşittir. Eksi K eksi 6 demektir. O zaman buradan 2 eksi K'yı sola atarsam 3K. 7'yi sağa eksi olarak atarsam eksi 13. K eşittir eksi 13 bölü 3. Tamam. Şimdi K'nın iki tane değeri var. Eksi 13 bölü 3'te K eksi 1. Bu iki sayıyı toplayacağım. Bana K değerlerinin toplamını soruyor. Eksi 13 bölü 3 ile eksi 1'i toplarsam arkadaşlar cevap eksi 16 bölü 3'e eşit olmuş oluyor arkadaşım. Evet arkadaşlar çözümlerimiz bitti. <clears throat> Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar.